Merhaba arkadaşlar. Biz pantolon imalatı yapıyoruz. Bunlar ütüden yeni geldi. Böyle.
Beden aralıkları nedir?
Bunlar kırk dört elli dört süper battal. Ayrıca bizde otuz üç kırk iki gruplar da var. Bunlar likralı böyle. kırk dört elli dört bunlar. Böyle. Onlar geniş kalıp. Bunlar normal battal.
Renk çeşitleri de var.
Evet, bunlar otuz üç kırk iki beden.
Daha darları var mı? Dar derken
Dar otuz otuz altı grupları var.
otuz otuz altı.
Genç grubu. Şöyle kargo gruplar var.
Yandan cep. İki tarafında da cep var.
Yandan cepli. İki tarafta cep var. Böyle renk seçenekleri de var. Böyle.
Yeriniz nerede?
Yerimiz İstanbul'da Bağcılar'da. Çınar Mahallesi'ndeyiz.
Kendi imalatınız mı?
Bizim kendi imalatımız. Biz dört kardeşiz.
Peki size ulaşmak istersek nasıl ulaşırız?
Bizim burada tramvay da var, metro da var. Bağcılar Meydan'a yakınız. Ayrıca geleceğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Ekranda numaram var.
Telefonunuzda, e, WhatsApp'ta herhangi bir şey katalog olarak görünüyor.
WhatsApp'ta kataloğumuz var. Ayrıca YouTube kanalımız var. Instagram var, Facebook var.
Yani orada güncel paylaşımlarınız devam ediyor.
Web sitemiz var. Evet.
Peki Bağcılar'a gelmek için mesela tramvayla geleceğiz diyelim. Yani herhangi bir tramvayla bindiğimizde Bağcılar'a giden tramvayda nerede inmemiz gerekiyor?
Bağcılar son durakta indiğiniz zaman yürüme mesafesinde sekiz dakika, e, arabayla iki dakikada gelebilirsiniz oradan buraya. Ben oradan buraya sekiz dakikada yürüyerek geldim.
İşin dikimini de siz mi yapıyorsunuz atölyeniz var mı?
Evet, kendi atölyemiz var. Hatta bundan sonraki videoda abim kumaşı attı kardeşimle beraber. E, kesime hazır. Şu an kesiyor mesela.
Şu an bu e, elinizde bulunan kırk dört elli dört, otuz üç kırk iki gruplarında işte siyahtır, lacivertin tonlarıdır. Bu tarzda çeşidiniz mevcut mu elinizde, hazırlık var mı?
Evet, siyah var, lacivert var, mavi var, açık mavi var, buz mavisi var. Böyle krem tarzı var. Böyle serilerimiz böyle. Bunlar otuz üç kırk iki, normal battal grubu.
Pakette on iki tane var. Her bedenden çift olarak.
Evet. Bekleriz inşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.